Arkadaşlar herkese selam. Artık Berlin'deki son günlerim. Yakında Londra'ya taşınıyorum ve bu kararımla ilgili ufak bir vlog çekmek istedim. Aslında görüşlerimi Twitter'da çok yazdım ama yazılan tweetler zamanla kayboluyor. En azından böyle derli toplu bir şey olsun hem gelecekte de bakabileceğimiz. Bir de belki farklı deneyime sahip olan insanlar yorum olarak yazarsa daha diğer insanlar için güzel bir kaynak olur diye düşünüyorum. Hani ben böyle tecrübelerin önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazı şeyleri tecrübe etmeden anlamak imkansız. Mesela ne bileyim işte Hollanda'daki yaşamın aşağı yukarı nasıl bir şey olduğunu Hollanda'daki yaşayan insanların yorumlarıyla anlayabiliyorum, değil mi? Yani Hollanda'nın Wikipedia sayfasına girsem çok bir şey anlamam ya da Hollanda ile alakalı filmler izlesem de oradaki bir Türk expat'ın deneyimini bana vermeyecektir. Tabii başlamadan şunu belirtmek istiyorum. Aslında bunu belirtmeme bence çok gerek yoktu. Var gibi gözüküyor. Bu benim kendi şahsi deneyimim. Yani her insanın deneyimi farklı. Çünkü hepimiz farklı insanlarız, farklı hayatlardan geldik, farklı beklentilerle yaşıyoruz, farklı tecrübelere sahibiz. O yüzden benim hoşuma gitmeyen bir şey başkasını çok rahatsız etmeyebilir, başkasını rahatsız eden bir şey beni rahatsız etmeyebilir. Hani size tavsiyem herkesin deneyimine bakın. Yani sadece bana bakarak düşünmeyin. Atıyorum benim deneyimime bakarsın, Hikmet'in deneyimine bakarsın. Dersin ki ya ben Utku'ya daha yakın bir insanım, o yüzden Utku'nun deneyimlerini daha dikkate alayım. Ya da dersin ki benim Utku'yla hiçbir alakam yok ama Hikmet'in yaşam tarzı bana daha yakın geldi, onu örnek alayım diyebilirsin. Yani böyle bu bir sürü insanın ortalamasıyla ortaya çıkan bir şey sonuçta, değil mi? Bir de <laughs> şunu da eklemek istiyorum. Şimdi tabii ki şimdi bazı problemlerden bahsedeceğim ama bunların çok büyük problemler olmadığının farkındayım. Yani Türkiye'de şu an maddi zorlukla, ekonomik zorlukla ya da farklı problemler yaşayan bir insan için bunlar çok devede kulak şeyler. Katılıyorum. Ama bu ben kendim olduğum için, kendi hayatımı yaşadığım için ve burası da benim kanalım olduğu için kendi tecrübelerimi şu an anlatıyorum. Dolayısıyla bunlar size abartılı geliyor olabilir, size hitap etmiyor olabilir ama işte bazı şeyler de herkese hitap edemez ne yazık ki. Bu belki daha alanı, hitap ettiği kitlesi küçük olan bir video olacak. Hani bu konuda genel kültür edinmek isteyen insanlar olabilir ya da göç etmek isteyen fakat bununla ilgili tereddütler yaşayan insanlar olabilir. Belki onlara daha çok hitap eden bir şey olacak. Hani onu da söylemek istedim. Yani sonuçta ne bileyim Türkiye'nin Problemleri isimli bir panele katılıp Almanya'da çektiğim sıkıntıları anlatsam çok anlamsız olur. Ama kendi YouTube kanalımda da biraz kendi hayatımla ilgili bir şeyler paylaşma özgürlüğüm olmalı bence. Şimdi o zaman biraz Berlin'e, Almanya'ya dair sevdiğim şeylerden bahsedeyim. Onları aradan çıkartalım. <laughs> Sonra sevmediğim şeylere biraz daha detaylı gireriz belki. Bu arada şöyle, ben Almanya'ya 2,5 sene önce falan ilk geldiğimde bir video atmıştım. İşte neden Almanya'ya göç ettim diye. Geçen o videoya üstünkörü baktım da oradaki görüşlerim Türkiye'ye dair hala net. Yani Türkiye'deki işçi hakları problemi, liyakat problemi, özgürlük problemi, onların hepsi geçerli. Dolayısıyla hani ben şimdi biraz Almanya'dan şikayet edeceğim ama Yine Almanya ile Türkiye'yi bir kefeye koyduğum zaman tabii ki Almanya daha ağır basıyor, yani bunu yalan söylemeye gerek yok. O yüzden onu baştan söyleyerek bu videoyu devam ettirmek istiyorum. Şimdi neyse, güzel taraflarından biraz bahsedeyim. Öncelikle tabii ki ekonomi. Yani ben Almanya'da fena sayılmayacak bir maaş kazanıyordum ve fena sayılmayacak miktarda bir para biriktirmeye başardım açıkçası. Bunu Türkiye'de yapabileceğimi kesinlikle zannetmiyorum. İkinci bir konu, Almanya sosyal devlet açısından güçlü bir ülke. Tabii çok vergi veriyoruz. Ama bence bunun karşılığını aşağı yukarı ben almasam da diğer insanların aldığını görüyorum. Bu da beni mutlu eden bir şey açıkçası. Mesela işsizlik maaşı. Aslında ben bile faydalanabilirdim bundan işsiz kalsaydım. İşsiz kaldığın zaman devlet sana maaşının %60'ını veriyor. Ve bu maaşının %60'ı kirana ve temel gıda ihtiyaçlarına ve hatta arada bir kafeye gitmene bile aslında yetebilir. Yani eğer bir mesleğin varsa, bir çalışma hayatın varsa aşağı yukarı hiçbir zaman sırtının yere gelmeyeceğini biliyorsun. İşsiz kalsan işsiz maaşı var. İşte büyük hasta olsan devlet sana bakacak ve yine devlet sana bir miktar maaş ödemeye devam edecek falan. Bunlar güzel şeyler kesinlikle. Çocuğu olanlar için çocuk yardımı var. Onlar fena değil. Diğer bir konu, Berlin en azından güvenli bir şehir. Yani özellikle Avrupa'nın diğer başkentlerine kıyasla ya da Türkiye'ye kıyasla böyle bisiklet hırsızlığı gibi şeyler oluyor. Benim de bisikletim çalındı ama onun dışında böyle gasptır, başka şeylerdir, adam yaralama falan. Bu tip şeyler neredeyse hiç olmuyor. Tabii ki oluyor ama ne ben gözlemledim ne etrafımdaki birinin başına geldiğini duydum. Yani bunlar çok nadir olan şeyler ve genelde belli başlı tehlikeli mahallelerde olan şeyler. Yani oralardan biraz uzak durdun mu zaten genelde sağlamda oluyorsun. Tabii bunun sosyal devletle çok ilgisi olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü işsiz kaldığın zaman bir maaşın var, çocuk olduğu zaman devlet sana para veriyor ya da kiranı ödeyemediğin zaman kira yardımı alıyorsun falan. Bunlar insanları biraz suçtan alıkoyan şeyler. Yani aşağı yukarı herkes bir orta sınıf hayatına yakın bir şey yaşamayı başarıyor. O yüzden gasp yapmak için çok bir sebebimiz olmuyor açıkçası. Berlin sakin bir şehir, trafiksiz bir şehir. Metroya bindiğin zaman en kalabalık saatte bile gayet rahat binebiliyorsun. %90 oturacak yer bulabiliyorsun. Bunlar yani İstanbul gibi bir şehirle karşılaştırdığım zaman harika şeyler. Çünkü Almanya'da nüfus dağıtılmış. Yani Berlin başkent olmasına rağmen 3 milyon bir nüfusu var. İşte Münih'te belki 3 milyon vardır. İşte Hamburg'da bir 3-4 var falan, böyle dağılmış her yere. Ve bu dağıtık yapı bence hayatı çok yaşanabilir bir hale getirmiş kesinlikle. Diğer taraftan Berlin ucuz bir şehir. Yani market ucuz, ulaşım çok ucuz. Onun dışında bir restorana gittin, bir İtalyan restorana gittiğin zaman gayet uygun fiyatlara yiyip içebilirsin. Bunlar gayet çok normal şeyler. Kafe fiyatları falan acayip ucuz. Yani bir kahve satın almak falan hani dünyanın en basit şeyi, hani onları girmiyorum bile. O açıdan gayet müthiş bir şehir diyebilirim. Şimdi o zaman madem her şey bu kadar müthiş, neden Londra'ya gidiyorum? Şimdi birincisi, ilk problem dil bariyeri.
Şimdi ben Almanya'ya gelmeden önce saf gibi şey düşünüyordum. Yani Almanya'ya giderim, Almanca çalışırım birkaç seneye. Gayet Almanca konuşurum falan. Hatta ilk geldiğim zaman burada Almanya'da 5 senedir yaşayan bir arkadaşım vardı ve Almancası iyi değildi. Onunla makara yapmıştım. O kadar senedir buradasın, hala Almanca öğrenemedin mi diye. O da demişti zamanla görürsün. Hakikaten zamanla gördüm, haklı çıktı. Şimdi Almanca öğrenmek kolay değil. Yani Almanca zaten başlı başına zor bir dil. Gerçek hayat her zaman tasarladığınız gibi olmuyor. Yani şunları görmezden geliyoruz. İşte 8 saat mesai yapıyorsun, yoruluyorsun falan. Akşam yemek yapıyorsun bilmem ne. Zaten dil çalışacak çok az vaktin oluyor. Bir de şöyle bir parkta gezeyim desen, spora gideyim desen, biraz hobilerinle uğraşayım desen zaten hiç vaktin kalmıyor. Azar azar öğreniyorsun. Tamam, ben de azar azar evet öğrenmeye çalışıyorum. Belki A1 seviyesine geldim bile diyebilirim. Ama bu günlük hayatta işlerini halletmene kesinlikle yetmiyor. Tamam, bir restorana gidip sipariş verebilirsin. Ama onun dışında bir doğalgaz faturan, ya doğalgaz iyi örnek olmadı, elektrik faturan yanlış kesildiyse, kargon kaybolduysa, internetin çalışmıyorsa, bir yerde biriyle yanlışlıkla yere çöp döktüysen nereye arayacağını bilmiyorsan falan, bu işlerini halletmek için gerçekten çok iyi bir Almanca gerekiyor. Bunlar basit temel şeylerle olmuyor. İyi bir Almanca öğrenmek için gerçekçi olmak gerekirse bir belki 7-8 sene falan burada yaşamak <laughs> gerekiyor. Bak ben burada bir sürü insan tanıyorum. Bir sürü Türk tanıyorum. 5-6 sene üzerinde, 7-8 sene üzerinde belki burada yaşayan insan tanıyorum. Gerçekten çok akıcı Almanca konuşan insan oranı bak 100 kişi tanıdı, 100 kişi tanımamışımdır da yine oranlarsam %1 falandır. Hani tamam, çoğu kişinin temel düzeyde bir şeyler oluyor ama yine insanların çoğu bunu yapamıyor. Demek ki bu böyle çok da kişisel bir olay değil yani, gerçekten insanın psikolojisiyle alakalı bir durum var burada ya da Almanca ile alakalı bir durum var. Ve işte tam böyle belki turistik olarak Berlin'e gelmiş insanlar şey düşünebilir. Hani İngilizce ile de mesela bir restorana gidince yemek ısmarlayabiliyorsun. Tamam, onlarda sıkıntı yok zaten de. İşte internetin kesildiği zaman interneti aradığın zaman problem var. Ya da kargon kaybolduğu zaman kargocuyu aradığın zaman problem var. İşte ev bakmaya gittiğin zaman belki ev sahibiyle problem var. Yani bu tip günlük hayattaki turistin karşılaşmayacağı konularda zaten dil bariyeriyle karşılaşıyorsun. Ve bu benim için ekstra bir problem, tamam mı? Yani bu belki başka insanlar bunu yaşamıyor olabilir ama ben iletişim kuramadığım zaman kendimi çok kötü hissediyorum. Yani bu belki çocukluktan gelen sosyal fobimle alakalı olabilir. Sosyal anksiyetemle alakalı olabilir, bilmiyorum. Karşıdaki beni anlamadığım zaman, ben karşıdakini anlamadığım zaman kendimi belki diğer insanlardan daha kötü hissediyorum. Bu sefer hiçbir şey yapasım gelmiyor. Yani ne bileyim, bir kargom kaybolduysa artık peşine düşmemeye başladım. Çünkü çok yorucu. Yani onu ara, onu ara, anlatmaya çalış, İngilizce bilen bulmaya çalış, Translator'dan aç bir şeyler oku, söyleneni anlama falan. Hakikaten benim için yorucu bir hale geldi diyebilirim. Ya da bir dükkana giriyorsun, bir şey bakacaksın, işte Almanca bilmiyor. Yani tamam, onu orada artık bir şey sorma imkanın yok.
Ya işte bak, bazı insanlar da bunu hiç dert etmeyebilir. Bazı insanlar da açar Google Translator'la falan konuşmaya çalışır ve bundan hiç gocunmaz. Eğer öyle bir insansanız siz daha rahat edeceksiniz muhtemelen. Mesela burada bir taksici abiye binmiştim. Adam da sıfır Almanca, sıfır İngilizce, sadece Türkçe ve Kürtçe biliyor. E dedim nasıl oluyor, zor olmuyor mu senin için? Adam dedi ki bana bir zorluğu yok. Binene zorluğu var, yolcuya zorluğu var dedi. Bak bu kadar rahatsan, bu kadar özgüvenli bir insansan belki hiç problem yaşamayabilirsin. Dediğim gibi bunlar çok kişisel şeyler. Eğer bu tarafların bana benziyorsa bunu bence dikkate al. Mesela dil bariyerinin diğer yol açtığı bir problem hastane randevuları. Şimdi hastane randevusunu işte tamam aile hekimine gidip önce bir şeyle muayene olman lazım. Sonra sana işte cildi ya da cildiyeci randevuya tabi değildi galiba. Neyse. Telefonla randevu alıyorsun çoğu yerden ve çoğu yer İngilizce bilmiyormuş. Yani benim hiç bugüne kadar ihtiyacım olmadı ama diğer arkadaşlarımdan duyduğuma göre bu konuda çok zorlanıyorlar. İşte arıyor, Almanca bilmiyor. Google Translator'dan bir şey okuyor ama cevabı anlamıyor falan. Ya da mesela bir arkadaş vardı, bileğinden ameliyat olması lazımdı. O randevu, ameliyat için randevu almakta çok zorlandığından bahsetmişti falan. Böyle şeyler olabiliyor. Ya da bak daha büyük bir problem. Şimdi dil bariyeri yüzünden toplumun içine hiçbir zaman giremiyorsun. Böyle toplumun içinde hayalet gibi takılıyorsun. Mesela ben Alman sosyal medyasında ne konuşuluyor hiçbir fikrim yok. O akşam Alman televizyonunda komik bir olay olduysa bunu bilmiyorum. Alman siyasetinde bir durum olduysa onu bilmiyorum. Sadece İngilizce olarak yayın yapan yerlerden çok kısıtlı şekilde öğrenebiliyorum. Bir ara kafayı takmıştım. Translator'la falan Alman sosyal medyasını takip ediyordum. Onlar ne konuşuyor, nasıl mimler paylaşıyor falan ama bir yere kadar işte yoruluyorsun bir süre sonra. Translator'la falan olmuyor yani. O yüzden dışarıda senin dışında bir hayat var ve sen kavanozdasın, oraya ait değilsin. Oranın dışında bir hayalet gibi dolaşıyorsun. Ne diğer insanlar senin yaşadığının farkında, ne sen onlara temas edebiliyorsun. Tam olarak bir 6. His filmindeki Bruce Willis gibi <laughs> hayatına devam ediyorsun. Bu benim için büyük bir problem mesela. Yani ben mesela Amerika'da yaşasaydım Amerikan politikasını ya da Amerika'da ne oluyor falan her gün takip ederdim. Oradaki sosyal medyada insanları takip ederdim. Şimdi İngiltere'de aynısını yapacağım. Yani ben yaşadığım toplum içinde ne oluyor, ne bitiyor bunları takip etmeyi seven biriyim açıkçası. Şimdi diğer bir konu ayrımcılık konusu. Ya tabii bu da çok kişisel bir şey. Bunu hiç yaşamayan da vardır, yaşayan da vardır falan ama şimdi hayatın bazı alanlarında bunu görüyorsun. Ya özellikle istatistiki olarak ispatlanmış bazı ayrımcılıklar var. Mesela bir Türkçe bir isimle ev başvurusunda bulunduğun zaman çok daha az geri dönüş alıyorsun. Ama Almanca bir isimle başvurduğun zaman çok daha fazla geri dönüş alıyorsun. Bunlar artık ispatlı şeyler.
Ya da mesela ev görmeye gittin birkaç kişiyle. Orada Alman bir insan varsa ya da Alman bir çift varsa kesinlikle ev sahibi onlara daha çok yönelik konuşuyor. Mesela benim başıma çok geldi öyle. İşte gidiyorum, orada Alman sarışın bir çift var. Lan diyorum tamam zaten bir şansım yok da neyse şansımı zorlayayım falan. Bir soru soruyorum. Adam duymazlıktan geliyor. Sonra he öyle <laughs> falan diyor böyle. Ama onlarla inanılmaz ilgileniyor falan. Orada anlıyorsun zaten. Tamam ya benim burada bir şansım yok diyorsun. He benim yani bizim evin hanesine giren gelir belki o Alman çiftin hanesine giren gelirin iki katı bu arada. Hani öyle şey değil yani belki onlar daha fazla kazanıyordur gibi değil. Eminim yani. Çünkü onların yaptığı meslekleri de biliyorum. Ona rağmen bu ayrımcılıkla açıklanabilecek bir şey. Yani bu böyle maddi falan açıklanabilecek bir şey değil yani. Geçen yine bir araştırma yayınlandı. Türkçe isme sahipsen hastanede randevu alman daha zor. Alman isme sahip olanların randevu alma oranı daha yüksek. Bunlar denenmiş, yayınlanmış şeyler, istatistikler kesinlikle. Yani bunu inkar etmenin bir manası yok. Bir de Almanya'da ya Türklere genel olarak bir üstten bakış var kesinlikle. Yani bu tabii ki suratına gelip kimse öyle bir ırkçılık yapmıyor ya da neonazilerle günlük hayatta karşılaşmıyorsun ama o üstten bakış tonunu alıyorsun yani işte. Ben bu ev kiralama dönemi Alman emlakçıyla falan çok muhabbetim olmuştu falan. Ya da hani diğer arkadaşlarımın da anlatıyor falan filan. Ya şey çok oluyor. Ya sen hani diğer Türkler gibi değilsin ya. Sen daha coolsun <laughs> falan. Hani belki bunu iltifat olarak diyor ama bu çok terbiyesizce üstten bakan bir bakış açısı. Yani ben senin Alman güzellik standartına yaklaştığım için mutlu mu olacağım? Ve diğer Türklere benzemiyorsun ne demek? Diğer Türkleri nasıl sen öyle kötü kategorize edebiliyorsun? Sana bu hakkı kim veriyor? Dünyanın merkezinde sen mi varsın? Sana yaklaşan daha iyi oluyor, senden uzaklaşan daha kötü mü oluyor? Yani böyle muhabbetlere ben hiç gelemem. Ya tabii Almanya'da da böyle açık fikirli insan sayısı çok fazla. Belki bizden daha da fazla. Ama ortalama böyle hafif ortalama bir Alman'a denk gelirseniz kesinlikle o Türklere üstten bakan biri olacağını garantisini verebilirim. Tabii burada şimdi gurbetçileri suçlayacak, victim blaming yapacak insanlar olacaktır. Gurbetçiler konusuna birazdan geleceğim. Son olarak belki şeyden bahsedebilirim. Dijitalleşme, Almanya dijitalleşme konusunda çok kötü. Çoğu şey 1800'lerdeki sistemle çalışıyor. İşte her şey mektup, her şey devlet dairesine gitme, devlet dairesinde randevu bulamıyorsun çünkü memur sayısı yetersiz. Ya her şey çok hantal. Yani geçen daha bu göçmenlik bürosundaki kontak formunun mail adresini falan kapattılar. Yani Almanya hani hem dijitalleşme konusunda kötü hem de yani göçmenlere karşı kesinlikle bir böyle şey yok. Hani yardımcı olma durumu, hani siz biraz daha Nasıl diyeyim, işlerinizi kolaylaştıralım gibi bir şey yok. Hani Hollanda onu daha iyi yapıyor tabii ki. Hollanda'da işte belki işte şey var, vergi indirimi var. Gerçi o da kalkacak muhabbeti falan var da en azından biraz daha önem verilen bir şey olduğunu hissediyorsun. Burada tamamen kaderine terk edilmiş gibi bir şey var. Ve Almanya o yüzden aslında çok fazla ekspatları kaçırıyor. Yani sadece ben değilim. Bir sürü, bak benim sadece 5 tane tanıdığım Almanya'yı terk etti son zamanlarda. Ve bir sürü insan ya şu vatandaşlığı alalım biz de gideceğiz kafasındalar. Hani onlar vatandaşlık için artık vakitleri geldiği için biraz tahammül ediyorlar. Son olarak şu gurbetçi konusuna değinmek istiyorum. Çünkü gurbetçilere yapılan victim blaming beni çok rahatsız ediyor. Çünkü Almanlar ayrımcılık yapıyor, ırkçılık yapıyor. Bizim kendi milletimiz bizi suçluyor. Vay siz böyle, biz gurbetçiler böyle olursa tabii ki ayrımcılık yapılır falan. Bu victim blaming'e ben kesinlikle karşıyım. Çünkü bence ben de eskiden öyleydim en azından buraya gelmeden önce. Gurbetçilerle yeterince empati yapamadığımızı düşünüyorum. O yüzden onları anlayamadığımızı düşünüyorum. Şimdi birincisi bu insanlar tamam işçi olarak gelmişler. Almanya bu insanları babasının hayrına çağırmadı. Onları çok iyilik yaptığı için çağırmadı. Almanya'nın bu işçilere ihtiyacı vardı. Türk işçiler yani Almanya ekonomisinin lokomotifi oldu. Onlar sayesinde kalkındı. Yani bu fabrikalarda çalışacak işçiler yoktu. Almanya o yüzden Türklere büyük bir teşekkür borçlu. Şimdi bu birincisi. İkincisi Türkler geldi buraya. İşte böyle dişlerine kadar bakılarak fabrikalara alındı. Çürük olduğunu düşündükleri Türkiye'ye geri yollandı. Bazen karıyla kocayı ayırıp geri yolladılar falan. Böyle olaylar var. Çok kötü şartlar altında çalıştılar. Grevler yaptılar. Haklarını almaya çalıştılar. Anca öyle bazı haklarını alabildiler. Öyle durumlar oldu. Ayrımcılığa uğradılar, ırkçılığa uğradılar. Türklerin evleri yakılarak öldürüldü. Cinayetlere maruz kaldılar. Şehrin kötü yerlerinde, gettolarda yaşamak zorunda kaldılar. Yani bu ekonomiye güç vermelerine rağmen, Almanya'yı kalkındırmalarına rağmen sürekli dışlandılar, sürekli ayrımcılığa uğradılar. Ve çocukluktan itibaren böyle yetişen 20 senedir bunu yaşayan insanların psikolojisini bizim düşünmemiz lazım. İşte bu böyle vay sen işte onu yaptın o yüzden Almanlar tabii ki sana ayrımcılık yapar kadar basite indirgenecek bir konu değil kesinlikle. Tabii bazı insanlar da gurbetçiler işte Erdoğan'a olan hayranlıkları yüzünden sevmiyorlar. Tamam yani ben de Erdoğan'ı sevmiyorum ama bu konuda yine gurbetçileri suçlayamıyorum açıkçası. Çünkü yine onların psikolojisine empati yaptığım zaman biraz anlayabiliyorum. Çünkü çoğu insan bunu belki cahillikle açıklıyor. Yani onlar çok cahil olduğu için bu partiye oy veriyor falan gibi. Ama bunu ben cahillikle açıklanabileceğini düşünmüyorum. Çünkü burada kısa süreli gurbetçi bazı kişilerle arkadaşlık deneyimim olmuştu. Ve mesela bakıyorsun yani cimnazyuma gitmiş işte Almanya'nın fen lisesi mi gibi oluyor. Yani iyi bir lise. Öyle herkesin gidebildiği bir lise değil. İşte Humboldt Üniversitesi'nden mezun olmuş. Yine Almanya'nın belki dünyanın en iyi üniversitelerinden biri.
Şimdi böyle bir insandan biraz dünyaya rasyonel bakmasını beklersin değil mi? Mesela ben atıyorum Brezilya hakkında hiçbir fikrim yoktur. Ama derim ki ya Brezilya'daki bu Bolsonaro kötü bir lider çünkü demokratik değil. Hani Brezilya halkı daha demokratik, daha iyi bir lideri hak ediyor falan gibi en azından böyle basit bir çıkarım yapabilirim. Yani ondan da aşağı yukarı işte Erdoğan demokratik bir lider değil. O yüzden Türkiye'de keşke daha iyi, daha özgür bir ortam olsa demesini beklerim. Hani bu kadar. Onu bile duyamadığımı fark edince işte burada anladım bazı şeyleri. Yani ısrarla bana şeyi soruyordu. Yani Türkiye'de ne kötü yani neyi beğenmiyorsunuz tam olarak? İşte biraz bir şeylerden bahsettiğin zaman sana diyor ki bence siz şımarıksınız yani sahip olduğunuz şeylerin kıymetini bilmiyorsunuz falan gibi bir argümanla karşılaşıyorum. Bu tabii rasyonel bir argüman değil. Hani bir objektif bir şekilde bakan bir insan Türkiye'deki problemleri görmemesi imkansız. Burada işte travmadan kaynaklı çok duygusal bir cevap var. Ve o direkt savunma moduna geçti. Çünkü orada bir yarası var. Çünkü onu etkileyen, derinden etkileyen bir şey var. Ve bu insan cahil olmamasına rağmen bu konuda rasyonel olamıyor işte. Çok duygusal oluyor. Çünkü ona duygularına hitap eden bir durum var. Belki çocukluktan beri kaç tane ayrımcılığa maruz kaldı. Belki Alman hocaları onu derste görmezden geldi. Belki Alman arkadaşlar onunla alay etti. Belki işte devletle problemler oldu. Belki ev bulurken problemler oldu. Bir sürü problemler olmuş olabilir. Şimdi böyle bir insanla empati yapmamız gerekiyor. Ve Tayyip Erdoğan yani bu insanlara biraz sahip çıktıysa bu insanların ona sempati beslemesinden daha doğal bir şey yok açıkçası. Ve burada gurbetçileri değil belki de biraz kendimizi suçlamamız gerekiyor. Yani biz belki bu insanlara biraz daha empati yapabilseydik, sahip çıkabilseydik belki bizim de onlar daha çok gönül bağı kuracaktı. Belki de kurmayacaktı, bilmiyorum. Sadece sesli düşünüyorum. Daha duygusal bir çerçevede buluşmamız lazım belki. Bilmiyorum. Belki videonun bu kısmını keserim, bilmiyorum. Hani üzerine aşırı düşündüğüm bir konu değil açıkçası. Sadece o denklem dışarıdan görüldüğü kadar basit olmayabilir. Onu diyorum. Yani her şeyi öyle cehaletle açıklayamayız. İnsanların travmaları, insanların duygusal yoğunluğunu da dikkate almamız gerekiyor. Neyse, böyleyken böyle. Şimdi diyebilirsiniz madem Almanya o kadar kötü o zaman ülkene dön. Ama videonun başında dediğim gibi Almanya ile Türkiye'yi kefeye koyduğum zaman her türlü yine Almanya'yı tercih ederim. Bunda herhangi bir şüphem yok. Ve dünyada sadece Almanya ve Türkiye olmak üzere iki ülke yok. Gördüğünüz gibi yeni çözümler arıyorum. İngiltere'ye gidiyorum. Belki İngiltere'yi de beğenmeyeceğim. O zaman belki Amerika'ya gideceğim. Belki Amerika'yı da beğenmeyeceğim. O zaman belki Singapur'a gideceğim. Dünya büyük. Dünyada 180 ülke var. Belki de Türkiye'ye geri döneceğim. Kim bilir? Yani bence çözüm aramak güzel bir şey. Çözüm aramak, mutsuz olduğun şeyleri düzeltmeye çalışmak niye böyle hor görülüyor ben anlamıyorum açıkçası. Bence bu güzel bir şey. Hani eğer bu videoyu izliyorsanız ve şey diyorsanız ya benim Almanya'ya Türkiye'den gelme ihtimalim vardı ve hevesliydim, şimdi gelmeyeyim mi diye soruyorsanız bence gelin. Yani Almanya ile Türkiye arasında kaldıysanız bence gelin. Sadece şunu diyorum.
Eğer Almanya, Hollanda, İngiltere gibi ülkeler arasında seçim yapacaksanız bence o ülkeleri tercih etseniz daha iyi olabilir diyorum. Çünkü Hollanda'da ben bu kadar insanlardan şikayet duymuyorum. Ve Almanya'da konuştuğum herkes aşağı yukarı, tabii çok memnun olan da var ama aşağı yukarı benimle benzer duyguları paylaştığını gözlemliyorum. Ama Hollanda'da biraz daha insanlar daha bu tip şikayetleri pek yok. İngiltere'de olanlar daha iyi. Onlardan daha güzel feedbackler aldım. Amerika'yı bilmiyorum açıkçası. Amerika'dan hiçbir şey duymadım. Orada çok tanıdığım olmadığı için oraları bilmiyorum. Böyleyken böyle. Almanya'da yaşayan diğer insanlar videonun altına yorum yapıp eğer kendi tecrübelerini paylaşırsa okuyan insanlar için daha verimli olabilir. Çünkü dediğim gibi bunlar çok kişisel şeyler. Çok memnun olan da olabilir. Bir de onu okuyun. Belki ona daha çok katılacaksınız. Belki bana çok katılmayabilirsiniz falan filan. O zaman görüştük. Kendinize iyi bakın.